Merhaba sevgili Aslan Burcu, nasılsınız? Dilerim her şey yolundadır. 2023 Ocak ayı burç yorumlarınızı sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayım. Şimdi gelin beraberce Ocak ayına bir göz atalım. 1 Ocak'ta yöneticinizin yani Güneş'in bu zamanda elementi toprak olduğundan yani Oğlak enerjisinde sizin için işler kolay ilerlemiyor, sıkıcı, disiplinli olmanın ağır şartlarını oluşturuyor olabilir. Bir de şöyle düşünün, fakat her şey çok sağlam ilerliyor değil mi? Şimdi yapmak zorunda olduğunuz işleriniz, belki çalışma hayatınızı anlatan hayat alanınız oldukça hareketli ve yorucu olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan kariyer hayatınızla ilgili konularda sizinle doğrudan değil fakat dolaylı yoldan ilgili olabilir, krizli birkaç gün yaşanabilir. 2 Ocak'ta çalışma hayatınızdaki arkadaşlarınızla aranızda geçen diyaloglara çok dikkat etmenizi önerebilirim arkadaşlar. Çünkü yöneticiniz Güneş aynı zamanda çalışma alanındaki arkadaşlarınızı da temsil eden bir alanda ve burada belki çok da iyi niyetli olmayan bazı konuların içine çekilebileceğiniz riskini barındırıyor olabilir. 3 Ocak'ta tercihleriniz ve enerjiyi tutma prensibi Venüs Kova burcuna giriyor. Bu durum sizler için şu anlama gelebilir. Ortaklı işler ve ilişkiler, sık görüştüğünüz insanlar, rakipleriniz, açık düşmanlık konularınızı anlatan alanlarınız hareketleneceği yaklaşık bir aylık bir sürece giriyorsunuz diyebiliriz. Tabii ki bu Venüs'ün karakteri soğuk ve mesafeli olacak ya da bu alandaki insanlar sizde bu tarz bir izlenim uyandırabilecekler. 4 Ocak'ta dahil olduğunuz arkadaş grupları içinde muhtemelen çok da onaylamayacağınız, konusu dedikodu veya arkadan iş çevirme mevzularının döndüğü durumlara karşı bazı gerilimli konulara çekilebilirsiniz. 5 Ocak'ta kariyer hayatınızla ilgili konularda kriz çıkarma potansiyeli taşıdığınızı söyleyebiliriz. 6 Ocak'ta Yengeç Burcu'nda Dolunay var. Ve bu dolunay sizlerin pek de müdahale edemediğiniz bir alanda olmakta. Yöneticiniz Güneş'in karşısında olan ayın ışığı ile ortamı aydınlatacak. Kendinizle ilgili sakladığınız bir konu ortaya çıkabileceği gibi veya başkalarının sizin arkanızdan yaptığı bir düşmanlık da ortaya çıkabilir diyebiliriz. Yani dolunay bu alanı aydınlatacak. Her şey ortaya çıkacak. 7 Ocak'ta başkalarından sakladığınız uzaklar, yurt dışı ile ilgili bir aşk ilişkisi sürecinde olabilirsiniz. Bu konular sizlere biraz iyi geliyor olabilir. 8 Ocak'ta mevcut ilişkinizle ilgili olarak söylenebilecek bir diğer konu, başkalarının da ilişkinizle ilgili konunuza dahil olması nedeniyle bazı problemler yaşanabilir. 9 Ocak'ta aksiyon prensibi Mars, 12 Ocak'ta retro sürecini tamamlayacak. Fakat öncesinde 9 Ocak 15 Ocak arası durağan pozisyonda olacak. O nedenle arkadaş grupları içinde herhangi bir proje başlatmaya yönelik bir konunuz varsa veya gelecekle ilgili yapmayı ya da başlatmayı düşündüğünüz, öncesinde tasarladığınız konularınız varsa 15 Ocak sonrası başlatabilirsiniz arkadaşlar.
10 Ocak'ta kendinize güveninizin tam olduğu bir gündesiniz diyebiliriz. Bu nedenle bu duruşunuz rakipleriniz tarafından pek de hoş karşılanmayacak diyebiliriz. 11 Ocak'ta işinizi kaybetmekle ilgili korku, kaygı yaşanabilir. Bu yüzden bu olumsuz düşüncelerle takıntı oluşturma potansiyeli oluşturuyor olabilirsiniz. Sizin yapmanız gereken en doğru şey çalışma arkadaşlarınızın belki iş yerinizle ilgili negatif söylemlerine dahil olmamak olmalı. Dikkatli olun, yeterli olabilecektir bu anlamda. 12 Ocak'ta otorite figürü ya da çalışma alanındaki yöneticinizle oldukça sağlam ilişki içindesiniz denilebilir. İşle ilgili olumsuz düşünceler içine girmenizin herhangi bir gereği yok. Kendinizi boş yere yıpratıyor olabilirsiniz. 13 Ocak'ta hayatınızın herhangi bir alanı, yani toplumsal statü ise boşanmak ya da bir iş ortaklığından bahsediyorsak bu ortaklığı bitirme, sonlandırma kararı alabilir ve bu konuyla ilgili gerekli süreci başlatmak isteyebilirsiniz. 14 Ocak'ta dava konusu sosyal haklar ve karşılıklı protokol için arabuluculuk işlemleri ile ilgili bir süreçten bahsedilebilir. 15 Ocak'ta bağlantı prensibi Merkür 18 Ocak'ta retro sürecini tamamlayacak. Fakat öncesi 15 Ocak 21 Ocak arası durağan pozisyonda olacak. O nedenle günlük rutinleriniz ve çalışma hayatınızla ilgili konularda işiniz gereği eğer bir hizmet sektörü çalışanı iseniz, yeni müşteri bağlantıları oluşturan biriyseniz ve bu konuda bir yenilik yapmak istiyorsanız burada Oğlak Burcu da olduğundan teknolojik bir ürün pazarlamayla ilgili bir proje geliştiriyorsanız konularınızı 21 Ocak sonrası başlatabilirsiniz. 16 Ocak'ta sağlık konularınız ve günlük rutinlerinizle ilgili alanlarda fikirleriniz ve eylemleriniz arasındaki bağlantısızlık nedeniyle ani ve beklenmeyen konusu kriz olan tatsız bir durum yaşanabilir. Çok yıpratıcı bir çalışma temponuz varsa bu alanla ilgili daha hassas davranıp sağlık kontrollerinizi şimdiden yaptırmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Veya çalıştığınız sektörde makineler varsa ve güvenlik gerektiren bir işiniz varsa, yani iş güvenliği gerektiren bir işiniz varsa çalışırken bugüne özel maksimum dikkatli hareket etmenizi önerebilirim. El kol koordinasyonlarınızla ilgili bir problem sonucu kaza olabilir. Aman dikkat. 17 Ocak'ta günlük rutinleriniz ve çalışma hayatınızla ilgili sağlam ve kalıcı kararlar alacağınızı söyleyebiliriz. 18 Ocak'ta içinde olduğunuz çalışma hayatınızla ilgili sonlandırma kararı alabilirsiniz. Belki çalıştığınız iş sektörünü değiştirmek istiyor olabilirsiniz. 19 Ocak'ta iş konularınızla ilgili olarak yabancılık efekti olan ortaklı bir iş konusunun gündeme taşıyabileceğinizi söyleyebiliriz. 20 Ocak'ta yöneticiniz Güneş Kova burcuna giriyor. İnsan kalabalıklarının olduğu sosyal ortamlarla ilgili konularda değişik bir farkındalık yaşayacağınız sürecin başında olduğunuzu söyleyebiliriz. Tabii bu alanda rakipleriniz ve açık düşmanlık konularıyla da muhatap olmak zorunda kalabileceksiniz.
21 Ocak'ta Kova burcunda yeni ay var. Ortaklı işlerle ilgili yepyeni bir sürece girme potansiyeli içinde olduğunuzu söyleyebiliriz. 22 Ocak'ta evlenebilirsiniz ya da boşanabilirsiniz veya ortak bir iş kurabilirsiniz. Bu potansiyellerden birini veya ikisini taşıdığınız bir süreçte olabilirsiniz. 23 Ocak'ta eş ya da partner konuları ile ilgili olarak sevdiğinizi ve sevildiğinizi idrak ettiğiniz bir süreçte olabilirsiniz. 24 Ocak'ta uzaklar, yurt dışı ile ilgili konularda büyüme ve gelişme fırsatları yakalamak adına önemli bir süreç başlatabilirsiniz. 25 Ocak'ta günlük rutinleriniz ve çalışma hayatınızı sağlam ve kalıcı bir şekilde değiştirme kararı alacak olabilirsiniz. 26 Ocak'ta uzaklar ve yurt dışı ile ilgili konularda olabilecek risk faktörü olan durumları görmezden gelmeye çok meyilli gibisiniz. Bu konuda şartlarınızı ele alırken ya da değerlendirirken diyelim, önünüzdeki koşullar sizlerin gerçekliğine ne kadar uygun? Bu soruyu lütfen kendinize sorun. Böyle durumlarda olası riski önceden görmek sizi ekstra hazırlıklı hale getirecektir. Bu da sıkıntı yaşamanıza mani olacaktır. 27 Ocak'ta tercihleriniz ve enerjiyi tutma prensibi Venüs Balık burcuna giriyor. Sizlerin başkaları paylaştığınız kaynaklar alanınıza giriyor. Bu alanı biraz daha açalım. Maaş, nafaka, miras, öğrenciyseniz aldığınız burs, işverenseniz devlete ödediğiniz vergi, yaşanan cinsellik konularını kapsayan oldukça geniş bir yaşam alanını hareketlenecek demektir bu durum. Yani Venüs'ün Balık burcuna girmesi. Lütfen herkes kendi konusuna göre alsın. Bu nokta ile ilgili bir diğer önemli konu, Venüs Balık burcunda yücelir. Gezegen bir burçta yüceliyorsa o alanda ani ve beklenmeyen konusu kriz olan bir takım gündemleri o alanı taşıyacak anlamına gelecektir. Saklanan arka planı olan ne varsa Venüs Balık burcunda ortaya çıkaracaktır. Elbette etik kurallar dışında olan her şey. Yani etik kurallar olduğunda yani adaletli misiniz? Hani bu soruyu kendinize sorun. Hani herkesle her şeyi paylaşmak zorunda değilsiniz. Hani size özel olan durumlar vardır. Bunun dışında demek istedim aslında. Adalet mekanizmasını ne kadar çalıştırıyorsunuz? Aslında tam da anlatmaya çalıştığım şey buydu. Evet, bir diğer günle ilgili 28 Ocak'ta kariyer hayatınız veya toplumsal statü konularınızla ilgili alanda konusu kriz olan bir durum yaşanabilir. Bu durum birkaç gün sürebilir. 29 Ocak'ta kimlerin düşmanınız olduğunu açıkça fark edeceğiniz bir süreçte olabilirsiniz.
30-31 Ocak'ta soğukkanlılığı elden bırakmamanızı önerebilirim. Birileri sizi sinirlendirebilir, agresifleşebilirsiniz. Mümkün olduğu kadar soğukkanlılığı elden bırakmamanızı öneriyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için ve desteklediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yine desteklerinizi bekliyorum. Lütfen beni takip edin. Lütfen videomu seyredenler. Çok fazla insan seyrediyor arkadaşlar benim videomu. Yani like bile atmıyor. Yani seyrediyor geçiyor. Yani emeğe de saygı yok. Lütfen videomu seyrediyorsanız lütfen kanalımı lütfen takip edin. Beğeni yapın. Hatta yorum yapın. Yani onu da yapın. Kanalın devamlılığı için bu şart arkadaşlar. Yani ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece takip edeceksiniz. Beğeneceksiniz. Yapmak isterseniz de bir yorum yapacaksınız. Bu zor bir şey değil. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varım. Şubat ayı yorumlarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.